Herkese merhaba arkadaşlar. Oruçluyken spor yapma serimiz devam ediyor. Bugün şehir dışına çıkmak durumunda kaldım. O yüzden böyle bir salondayım şu anda. Yine üşenmedik, ertelemedik, vazgeçmedik, bahane bulmadık. Çok şükür sporumuza geldik. Bugün omuz ve kol günüm. Hakkını vererek yapmaya çalışacağım yine en iyi şekilde. Sizlere de tavsiyem, eğer gelişmek istiyorsanız bahaneleri rafa kaldırıp ağırlıkları havaya kaldırmanız. Çok vakit kaybetmeden tamamen idman odaklı olarak hadi başlayalım. İlk olarak shoulder press'le başlayacağım. Sonrasında devam edeceğim. Hadi bismillah. Kısaca bir salonda göstereyim arkadaşlar şu şekilde. Burada kardiyo aletleri var. Şurada bir bench var. Burada cable makinesi var. Bu kısımda bu şekilde dumbbell'lar, ağırlıklar, yine benchler, makinalardan oluşan bir salon. Bugün buradayız inşallah. Hadi bakalım idmana geçiyoruz. Ama çok şükür spor yapmak için bir salon bulabildim. Kuzenim Ertan abiye buradan çok teşekkür ediyorum burayı bana ayarladığı için. Şu an kimse yok salonda zaten. Komple tesis kapalı. Bir tek ben varım. O yüzden kafam biraz daha rahat. Hiç makine sıra bekleme derdi olmadan güzel bir idman geçiriyorum çok şükür şu anda. Son setime gireceğim şimdi shoulder press'te. Kendini geliştirmek isteyenlere de tavsiyem, hani şehir dışına gideceğim, orada nasıl yapacağım, edeceğim gibi bahaneler bulmak yerine çözüm aramanız, çözüm odaklı olmanız sizin için daha iyi olacaktır. Kim ne derse desin siz sadece kendi bildiğiniz şekilde, en iyi hissettiğiniz şekilde gelişmek için çabalamaya devam edin. İlk hareketin son seti. Sonraki harekete devam. Şimdi diğer harekete geçiyorum. Normalde giant set olacaktı ama burada makine olmadığı için 3 hareketi ardı ardına yapacağım. Bu arada hafızam dolmak üzere ne yazık ki. O yüzden kısa kısa çekmeye çalışacağım hareketleri ki en azından hepsini gösterebileyim. Olduğu kadar. Dumbbell curl'de son setime gireceğim şimdi. Sonra diğer harekete geçeceğim.
Son iki hareket. Süper set. Bitiriyorum. Son sete gireceğim şimdi. Bu iş bu kadar. İdmanımızı bu şekilde bitirdik çok şükür. Bugün de bitirdik. Şimdi bir sonraki idmana odaklanacağız inşallah. Bugünlük düşünmemiz gereken tek şey şu anda beslenmemiz. İftardan sonra inşallah beslenmeyi de halledeceğiz ve günü kapatacağız. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız, like atarsanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Beni takipte kalın, izlemeye devam edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.